Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızda koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı.
Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış. Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.
Büyük bir şehirde, mahallede iki fakir çocuk yaşıyordu, birbirlerini erkek ve kız kardeş gibi seven Kay ve Gerda. Ebeveynler, çatıda birbirlerini gezip güllerin altında bir bankta oturmalarına izin verdi. Sıcak mevsimde tüm zamanlarını burada, farklı oyunlar icat ederek geçirdiler ve kışın sıcak ocağın yanında oturup büyükannelerinin sık sık anlattığı harika hikayeleri dinlemeyi seviyorlardı. Bir zamanlar çocuklar resimli bir kitaba bakarken, Kaya bir şeyin gözüne ve kalbine battığını hissetti. Bunlar güçlü hanımefendinin, Kar Kraliçesi'nin aynasının parçalarıydı. O zamandan beri çocuğun davranışları çarpıcı bir şekilde değişti, kızdı, kaba ve acımasız oldu.
Bir gün Kayı kızak yapmaya gitti ve bir daha geri dönmedi. Gerda, Kay'ın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde uzun süre ağladı. Ama Kay'ın hayatta olduğundan emindi, bu yüzden onu aramaya karar verdi. Gerda uzun bir süre ormanlarda, tarlalarda yürüdü ve sonra çiçeklere gömülü harika bir eve rastladı. Hostes ona geldi, büyük bir hasır şapkalı yaşlı, yaşlı bir büyücüydü. Yaşlı kadın Gerda'yı gerçekten sevdi ve bu yüzden zavallı kızı büyüledi ve onu sonsuza dek onunla bıraktı. Gerda yolculuğunun amacını unuttu ve misafirperver hostesin harika bahçesinde oynayarak çok zaman geçirdi. Bir kez yanlışlıkla bir gül gördü ve Kay'ı hatırladı ve hemen sihirden uyanarak yola çıktı. Yolda Gerda büyük, akıllı bir kuzgunla karşılaştı. Kıza evlenmek üzere olan bir prenses tanıdığını ve nişanlısının Kay'e çok benzediğini söyledi. Kuzgun, Gerda'yı ona götürmeyi kabul etti. Saraya girdikten sonra Gerda gelecekteki prensi görmeyi başardı, maalesef Kay değildi. Kızın üzücü hikayesini duyan prenses, ona bir arabacı ve hizmetkarların yanı sıra ayakkabılar, bir manşet ve harika bir elbise içeren altın bir araba sundu. Ve Gerda yola çıktı. Karanlık ormanda ışıltılı araba derhal ona saldıran soyguncuların dikkatini çekti. Soyguncu Gerda'yı esir aldı. Gerda'yı orman güvercinleri ve Laponya'dan rengeyi içeren hayvanat bahçesini göstermek için soyguncunun kalesine götürdü. Tutsağın hikayesini duyan hırsız ona acıdı ve Kay'ı aramak için rengeyikleriyle gitmesine izin verdi. Rengeyi kızı, yorgun kızı ısıtan ve besleyen yaşlı Lapland kadınına getirdi. Karlar Kraliçesi'nin sarayının yakınında yaşayan arkadaşı Finne kuru morina üzerine birkaç kelime yazıp kıza yardım etmek istedi. Gerda'ya Kai'nin kötü davranışının sebebinin kalbine ve gözlerine çarpan ayna parçaları olduğunu ve buzun sıcak sevgi dolu bir kalbin gücüyle erimemesi halinde asla eskisi gibi olmayacağını açıkladı. Kar Kraliçesi Gerda'nın sarayına tek başına gitti, kimse güçlü metresin evine yaklaşmaya cesaret edemedi. Çok üşümüş ve korkmuştu. Kendini kalede bulan Gerda, ne kadar soğuk, ıssız ve ölü olduğuna şaşırdı. Kısa süre sonra tamamen maviye dönen Kai'nin neredeyse soğuktan kararmış olduğunu fark etti. Olan bir köşeye oturdu ve buz kütlelerinden sonsuzluk kelimesini çıkarmaya çalıştı. Çünkü bu durumda Snow Queen'den bir hediye olarak tüm dünyayı ve bir çift yeni pateni alacaktı.
Gerda, Kay'ın yanına koştu, ona sıkıca sarıldı ve ağladı. Sıcak gözyaşlarıyla oğlanın kalbindeki kıyımı eritti. Onu yerden alan Kay de ağlamaya başladı ve ikinci parça gözyaşlarıyla birlikte gözlerinden aktı. Birbirlerini gördüklerine ne kadar sevindiler. Ama neşe için zaman yoktu. Kar Kraliçesi dönmeden önce buz sarayından çıkmak zorunda kaldılar. Kay ve Gerda nihayet Kar Kraliçesi krallığından çıktıklarında aceleyle eve gittiler. Geri dönerken, Gerda'nın arayışa yardım eden tüm arkadaşlarla tanıştılar. Evde en sevdikleri açan güller onları bekliyordu ve olan her şey, ağır bir rüya gibi kısa sürede onlar tarafından unutuldu.